Akşam yemeği için balık pişiriyorum. Biz Türk milleti olarak böyle sarmalar, dolmalar, mantılar bunlara bayılıyoruz. Ama balık ürünlerine biraz mesafeliyiz. Mesela ben kendi çocukluğumdan hatırlıyorum. Bir gün balık pazarına gitmiştik ve çok ağır kokuyordu, leş gibi kokuyordu ve tiksinmiştim. Daha sonra İzmir Foça'ya yerleştik ve orada denizden iyot kokusunu aldım. Taze balık yedim ve anladım ki insanlar bayat balıktan tiksiniyorlar. Yani taze balık gerçekten çok lezzetli. Elbette üzülüyorum. Onların da yaşama hakkı var. Ama bir şekilde besleniyoruz. Bu beslenme zincirinin bir halkasıyız. Burada köpeklerim ve kedilerim için de bir parça ayırdım. Şimdi YouTube hesabından izleyen bazı arkadaşlarım hemen yorum yapacaklar. İnsanlar bulamıyor, işte biz kendimiz bile yiyemiyoruz diye. Bir paket 13 lira. Bugün bir sigara 16 lira, 17 lirayı buluyor. Ben sigarayı bıraktım ve balık alıyorum. Bu şekilde dengeliyorum. Ayrıca her şeyin merkezinde insan yok. Yani insanlar her şeyi kendileriyle kıyaslıyorlar. Aa, hayvana mı vereceksin insanlar varken? İnsan bu kadar değerli değil. Her şey çok değerli. Bir molekül, bir iyon, herhangi bir cansız element de değerli. Doğada ve dünyada, hatta evrende hiçbir şey gereksiz değil. Bu balıkları marketten alıyorum. En büyük özelliği ve kolaylığı temizlenmiş olması. Çok kolay bir sürede pişiyor. Ve uzun yıllardır üretim yapan bir şirketmiş. 1975'ten beri ama ben daha yeni gördüm. Bunlar uskumru. Ekmek arası çok güzel oluyor. Hayvanlar için verildiğinde de kılçıksız olduğundan dolayı gayet sağlıklı. İnsan sağlığında önemli. Öncelikle çocuklarımız sınavlara giriyor. Bu sınavlara girerken bol bol ceviz ve balık yemeliler. Hayvanlarımızın sağlığı için de önemli. Özellikle sistemik hastalıklarda, kronik böbrek hastalığı, hipertiroidizm, diyabet gibi sistemik hastalıklar hayvanları zorluyor. Onların ücretsiz gidebilecekleri bir sağlık sistemi yok. Sokak hayvanlarının bir sosyal güvencesi yok. En azından böyle küçük gıdalarla bir nevi takviyelerde bulunabiliriz. 4 parça balıktan bir tanesini bu şekilde ayırabiliriz. Kedim doğum yaptı ve ani kilo verdi. Bunun altında pek çok hastalık olabilir. Karaciğer hastalığı, parazitler, tüy yumağı yutması, tüyler bazen toplanıyor ve bağırsakta kalıyor. Bunun çözümü de bal kabağı. Bahçemde bal kabağı yetiştiriyorum. Dilimleyip dondurucuya koyuyorum ve onlar için mama yapıyorum. İsteyenlere de satış yapabilirim. Yine vitamin eksikliğinden pek çok hastalık olabiliyor hayvanlarda. Bunun da çaresi beslenme ve tabii ki değerli bir vitamin olan, aynı zamanda bence ucuz olan gıda balık. Balığın içinde B vitamini var. B1